Narin, Narin kalk, buldular bizi.
Azat ne diyorsun?
Buldular bizi.
Eminsin.
Boran Ağa gördü beni, peşimizdeler. Hemen kaçmamız lazım.
Nereye kaçacağız?
Ya bilmiyorum, bulacağız bir yerler Narin'im.
Ben sana dediydim burada gecelemeyelim diye. Şimdi kaçsak bile hemen yakalarlar bizi.
Narin'im, Boran Ağa şu anda kapıda olabilir, anlamıyor musun? Öldürecekler bizi.
Abim buradaysa çıkıp konuşalım.
Narin, Boran Ağa dinler mi beni? Marabasının oğlunu adam yerine koy mu sanki? Kaçmaktan başka çaremiz yok Narin'im.
Kaçmak da çare değil Azad'ım. Kaçsak da hemen bulurlar bizi. Bir yola girdik artık. Çıkıp konuşacağız abimle. <laughs> Dinlemezse de.
Ya ne dinlemesi Narin? Ağa bu. Öldürecekler diyorum, anlamıyor musun?
Biz her şeyi göze almadık mı Azat? Şimdi mi can tatlı geldi? İçine korku düştü. Hem ölüm ne ki sevdamızın yanında.
Buradalar. Buradalar ağam.
Siz burada kalın.
Ağam.
Sen çık dışarı.
Abi yalvarıyorum kıyma bize. Bırak gidelim ha.
Sana çık dedim Narin.
Beni de vur. Töre ikimizi de öldürmeni emreder.
Çık dışarı Narin.
Abi yapma. Hem seven sevdiği için gerekirse ölmez mi? Sen Yezda için üç köyü birbirine katmadın mı?
Çık dışarı.
Kurban olam ağam, yapma. Beni öldür ama onu vurma.
Erkek adam sevdiğini yüreğiyle alır. Bu yürekliliği daha önce gösterseydin de isteseydin Narin'i benden. Ama sen karşımda tir tir titriyorsun. Bu mudur sevdanın, cesaretinin gösterdiği yol?
Bırak Şivan Kahya. İndirin. Azat.
Buyur ağam.
Al Narin'i evine götür. Babana da söyle bize varsın.
Ağam.
Ne diyorsam o Şivan Kahya.
Başım üstüne ağam. Toplanın gidiyoruz.
Bir yolunu bulup kan dökmeden çözeceğiz bu işi.
Ağam babamın dediği gibi ya Narin'in karşılığında Celil'in kızını alacağız ya da Azat'la Narin'in başını.
Kimsenin kılına dokunulmayacak. Ne Narin'in ne Azat'ın.
Ne ona geliyor ne ona ağam. Karşılığında kız alalım diyorum, ona da razı olmuyor.
Aşiretimizde başı bağlı olmayan er yok.
Sen varsın ya oğul.
Beni saymayın amca.
Aşiretimizden kız kaçırıldı oğul. Kutlama yapar gibi düğün edip oturacak değiliz ya. Onun töresi var. İkisinden birisine karar kılacaksın. Son söz senin. Ama unutma. İkisinden biri olacak. Yoksa kimseyi zapturapt altında tutamazsın bundan böyle.
Müsaadenle ağam.
Geç otur.
Yok baba, oturmayacağım.
Bak oğlum, 20.000 kişiyi bir arada tutmak kolay değildir. Ağalığı sana vermeden önce de demiştim. Gün gelir anan hak ederse canına kıyarsın. Gün gelir bacın hak ederse kırmızı kuşağı beline dolayıp düğün kurarsın. Yıllardır böyle gelmiş, böyle gidecek.
Baba.
Şimdi Narin bacına kıyamazsın anlarım. Benim de içim sızlar. Ama kan dökülmesini istemiyorsan var git bacın karşılığı kızı al. Bizi evlat acısından kurtar. Bizi bir torunla şereflendir. Başka yol arama. Çünkü yok. Var git şimdi. Ağa dediğin yolu baştan keser. Kararı tez elden verir.
Boran, oğlum.
Töre karşısında boynumuz kıldan incedir değil mi Boran? Narinime kıyacaksınız. Kuzumu alacaksınız benden.
Ana yapma böyle.
Bu kaçıncı kurban genç yaşında toprağa giren, duvak yerine kefen giyen.
Sana evlat acısı yaşatmayacağım ana. Her söz.
Doğru mu diyorsun Boran'ım? Küçükken merhameti kulağına fısıldadıydı. Meğer yer etmiş. Yüreğin yaşından büyükmüş oğlum.
Ağam. Celil haber bekler. Ne diyeceğiz?
Düğün için hazırlıklara başlansın. Berdele karar kıldım. Kız alıp kız vereceğiz.
Hayırlı uğurlu olsun ağam. Gerçi kız biraz küçük ama iyidir. Nasıl olsa Kevser ana yol yordam öğretir ona.
Kaç yaşında ki?
12'sine girmemiş daha.
Çi karar standın? Celil bir şey de. Karar ne?
Olmadı. Öldürecekler bizi. Kan akacak.
De artık.
Ya nedir baba, bir şey çıksın ağzından kurbanın olam.
Dilan'ımı vermem. Küçük o da. 11'ini bitirmedi.
Benim kanımdan olacak. Başka çaresi yok.
Kim bulacağız baba?
Sen naneyi biz temizleyelim. Sonra da de ki kimi bulacağız baba.
Nereden baksan 3-5 ay sonra 18 yaşına girmeyecek mi? Zaten artık reşit oldu mu biz yırtınsak da bize para mara vermezler. Hem fena mı olur? Ağaya az kızını vermiş olursun. Musluk bir taraftan tıkanır, diğer taraftan açılır.
Ulan ne diyorsun hırbo?
Sıla diyorum baba. Sıla'yı verelim ağaya.
Sıla mı?
Anana ne diyeceğiz? Sana yalan söyledik. Aslında kızın yaşıyor. Bedar'ın kalbi dayanır mı buna?